Afyonşehir Web TV'den herkese merhabalar. 30 Ağustos Zafer Bayramı her yıl her yerde büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Tüylerimizi diken diken eden bu şanlı zaferi Afyonkarahisar halkına soruyoruz. Hep beraber izleyelim.
Burası Afyon. Bu memlekete 7 tane devlet girdi. Atatürk rahmetli kurtardı bu memleketi. Ali İhsan Paşa'yla.
Ben bir Atatürkçüyüm. Atatürk'ün bütün yaptığı başarılardan mutluyum. Ve Atatürk torunuyum, Atatürk çocuğuyum.
Bu adam geldi, Atatürk'ün ne ziyareti var ne bayramı var.
Atalarımız mücadele etmiş. Tabii ki kutlanması lazım. Atatürk bu memlekete hizmet etmiş. Ne mutlu ki Türk'üm diyene. Zafer bizim. Bu topraklar bizim. Her zaman kutlanması lazım.
Gavurları buradan def ettik. Benim babamın atını almışlar Yunanlılar 200 metre ileride. Ali İhsan Paşa gelmiş, ne alıyorsun oğlum demiş. O da demiş atımı aldı gittiler. Kim aldı biliyor musun? O da demiş bir adam aldı gitti. Ali İhsan Paşa gelsen o adam bana göster, bindiriyor alıp gidiyorlar. Onun için buluyor atı alıyorlar, babamın geliyor. Babam yetimmiş. Ertesi günü bütün gavurları bizim oradan yok ediyorlar. Afyon'dan doğru İzmir'e. İzmir'den de denize döküyorlar çoğunu. Gururluyuz. Bundan daha iyi bir şey yok. Yani 30 Ağustos bizlerin bayramı, Zafer Bayramı bizim bayramımız.
Bura Atatürkçüdür, milliyetçidir burası.
Şimdi Cumhuriyet'in kazanıldığı topraklarda yaşamak sizlere ne hissettiriyor?
Çok iyidir.
Bizim atalarımız bu vatanı, bu toprakları kolayla almamıştır. Yoklukta, gıtlıkta aç kaldılar, yalın ayak kaldılar. Rahmetli Mustafa Kemal Atatürk Kocatepe'den büyük taarruzu başlattığı zaman dedem, ninem anlatırdı. Öyle kolayla kazanılmadı. O yüzden şimdiki gençler bu toprakların kıymetini çok iyi bilmeleri lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir tanedir. Ne mutlu Türk'üm diyene, her Türk asker doğar. Bunu bütün gençler kafasına yazsın. Gerisi önemli değil.
Namus bize ar olsun.
Değil yüzyıllar, bin yıllar geçse de unutmadık, unutmayacağız. Toprağı kanıyla vatan yapan Büyük Taarruz'un aziz kahramanlarını rahmet ve minnetle anıyoruz.